Kanalıma hoş geldiniz. Koç burcu 15-21 Aralık haftası. Büyük fırsatlar, altın kapılar, evrenin gizli mesajları ve ruhuna yazılan zenginlik kodları. Sevgili Koç, 15-21 Aralık haftasına doğru ilerlerken gökyüzü senin için sadece bir takvim yaprağı açmıyor. Sanki zaman perdesi aralanıyor ve evren sana özel bir sahne hazırlıyor. Bu sahnenin adı Büyük Fırsatlar Haftası. Bu hafta cesaretin, sezgilerin, ruhunun ateşi ve kalbinin gücü birleşerek seni uzun zamandır bekleyen bir kapının önüne getiriyor. Bu kapı sadece maddi kazançların kapısı değil. Bu kapı aynı zamanda iç huzurun kapısı, refah döngüsünün kapısı, bolluk enerjisinin kapısı, varlık bilincinin kapısı, karmik ödüllerin kapısı, ilahi zamanlamanın kapısıdır. Bu nedenle bu hafta sana yalnızca olaylar sunulmayacak. Bu hafta sana kodlar sunulacak. Şans kodları, para kodları, huzur kodları ve yeni bir hayat düzeninin altın tohumları. Şanslı işaretler, evrenin Koç burcuna gönderdiği altın sinyaller. Gökyüzü bu hafta Koç burcuna üç büyük işaret gönderiyor. Bu işaretler yalnızca bir olay değil, aynı zamanda bir yönlendirme, bir fırsat rehberi, bir kozmik pusula niteliğinde. Birinci, bir kapı kapandıysa, evren daha büyüğünü açmaya hazırlanıyordur. Son haftalarda seni geren, yoran ya da içini sıkıştıran bir konu olduysa, bil ki bu hafta o kapının kapandığını hissedeceksin. Ama bu kapanış bir kayıp değil. Bu, çok daha büyük bir fırsatın habercisi. Bu hafta Koç'un küllerinden doğuş haftası. Yeniden başlama, güçlenme, hedefe kilitlenme ve kazanç döngüsüne giriş. İkinci, doğru bağlantı, doğru söz, doğru insan. Bu hafta belirli bir kişiyle konuşuyorsun, bir olay yaşıyorsun, bir cümle duyuyorsun ve o cümle bir kapı açıyor. Bir anahtar gibi. Sanki evren biri aracılığıyla sana hadi diyor. Bu kişi bir iş fırsatı, bir maddi kazanç, bir proje, bir destek ya da ilahi bir buluşma getirebilir. Tesadüf değil. Bu hafta hiçbir şey tesadüf değil. Üçüncü hazırlandığın şey artık gerçek olmak istiyor. Uzun süredir içinden geçen bir hedef varsa, bir plan, bir proje, bir düşünce, bir istek. Bu hafta onun maddi karşılığını, gerçekliğini veya başlangıç adımını görüyorsun. Evren diyor ki, artık zamanı geldi.
Büyük fırsatlar, evrenin Koç'a açtığı altın kapılar. Her burç bu hafta fırsat görmez. Ama Koç görür. Neden mi? Çünkü enerji yangın elementiyle birleşiyor. Mars seni güçlendiriyor. Jüpiter bolluğu büyütüyor ve evren, Koç burcunu hareket eden lider olarak konumlandırıyor. Bu haftanın büyük fırsatları. Birinci maddi sıçrama, para akışında beklenmedik hızlanma. Bu hafta Koç için para enerjisi yalnızca artmıyor, hız kazanıyor. Kazanç kapıları açılıyor. Yeni bir iş, proje, teklif, ek gelir, beklenmeyen para, maddi bir destek, uzun zamandır tıkanan bir ödemenin çözülmesi, kısmetsel bir kazanç. Hak ettiğin parayı almaya başlıyorsun. İkinci zenginlik bilincinin uyanışı, varlık enerjisi. Bu hafta yalnızca para akışı değil, zihinsel bolluk kodları da açılıyor. Koç, daha büyük düşünmeye, daha geniş alanlara yönelmeye, geleceğini yeniden inşa etmeye başlıyor. Bu bir maddi dönüşüm olduğu kadar bir bilinç yükselişi. Üçüncü, mucizevi bir gelişme, evrensel koruma halkası. Hafta ortasında yaşayacağın bir olay seni hem şaşırtacak hem rahatlatacak. Bir haber, bir mesaj, bir teklif, bir kapı, bir kolaylık. Karma hafifliyor. Enerji temizleniyor. Kader çizgisi parlıyor. Bu hafta Koç'un ilahi destek haftası. Dördüncü uzun vadeli başarı tohumları. Bu hafta attığın bir adım, önümüzdeki ayların kaderini belirleyecek kadar güçlü. Bir karar, bir imza, bir başlangıç, bir konuşma. Hepsi ileriye doğru büyük bir hızlanma getiriyor. Evren adeta sana şunu söylüyor. Küçük adım gibi görünen şey aslında büyük sıçrayış. Kozmik bilgelik, zorlukların içindeki gizli güç. Koç burcu zorluktan kaçmaz. Çünkü Koç her zorluğu ateş enerjisiyle eritir. Bu hafta karşılaşacağın her uyarı, her engel, her zorlayıcı durum aslında bir yön değişikliği, bir koruma, bir farkındalık yükselişi, bir kişisel güç kazanımıdır. Bu hafta zorluk engel değil. Zorluk bir öğretmen. Senin için haftanın kozmik öğretisi. Sabır sandığın şey aslında hız kazanmadan önceki kutsal duraktır. Bu durak bitti. Artık hızlanma başlıyor. Mucizeler, evrenin Koç'a gönderdiği ilahi dokunuşlar. Bu hafta Koç'un hayatına 3 seviyede mucize dokunuş giriyor. Birinci küçük ama derin iyi rastlantılar. Bir konuşma, bir karşılaşma, bir cümle. Sana işte bu dedirtecek. İkinci kaderin düzenlediği büyük sürpriz. Bir konuda sanıyorsun ki işler zor. Hayır, evren orada perdeyi aralıyor.
Ve birden kolaylık geliyor. Üçüncü ruhsal hafiflik, iç huzurun yükselmesi. Bu hafta kalbindeki ağırlıklar çözülüyor. Enerjin temizleniyor. Ruhun yenileniyor. Bu yüzden bu haftanın ana teması şudur. Mucize seni buluyor, Koç. Çünkü artık hazır olduğun enerjiye geçtin. Para, zenginlik, bolluk, refah, varlık. Koç burcu bu haftayı finansal anlamda şöyle deneyimleyecek. Para akışında hızlanma. Yeni gelir kapısı. Ek kazanç fırsatı. Maddi bir destek. Sürpriz kazanç. Uzun vadede büyüyecek bir başlangıç. İş fırsatlarında açılan geniş kapılar. Kazançla ilgili bir engelin kalkması. Para tutma kapasitesinin artması. Zenginlik bilincine geçiş. Bu hafta evren senden bir şey istiyor. Kendini değersiz görmeyi bırak. Çünkü sen kazanmaya, büyümeye ve bolluk içinde yaşamaya hazırlanıyorsun. Huzur, ruhun yeni düzeni. Koç bu hafta iç huzurunu iki şekilde buluyor. Enerjisini doğru insanlara yönelterek. Yanlış bağları sessizce bırakarak. Bu hafta sessiz bir iç güç var. Bu güç seni hem koruyor hem ileri doğru çekiyor. Bu hafta Koç burcu için kozmik özet. 15-21 Aralık haftası Koç burcu için yalnızca bir zaman dilimi değil. Bir diriliş, bir fırsat seli, bir refah kapısı, bir bolluk çağrısıdır. Evren seni büyütüyor, Koç. Çünkü artık kendi kaderinin mimarı olmaya hazırsın. Astrolojik haftalık Koç burcu yorumu. 15-21 Aralık haftası. Kozmik bilgelik, fırsatlar ve karanlığı yararak doğan mucizeler. Sevgili Koç burcu, 15-21 Aralık haftası gökyüzü sana tek bir mesaj veriyor. Gücünü geri al, kaderini yeniden yaz. Bu hafta yalnızca bir hafta değil, kadersel bir döngünün kırıldığı, içsel kapıların açıldığı, fırsatların görünür olduğu, zorlukların içindeki mucizelerin aktive edildiği, astrolojik bir koridor. Mars'ın ateşi, Ay'ın tetikleyici pozisyonu, Güneş'in Yay burcundaki vizyoner enerjisi, Jüpiter'in refahı artıran titreşimi ve Merkür retrosunun gölgeli ama öğretici dokusu senin için çok katmanlı bir kozmik sahne oluşturuyor. Bu metin, haftanın tüm frekanslarını, astrolojik terimleriyle, bilinç katmanlarını harekete geçiren analizlerle, YouTube sunumu kalitesinde bir haber bülteni anlatımıyla senin için hazırlandı. Genel kozmik enerjiler, bir dönüşüm haftası. Bu hafta Koç burçları için Kadersel farkındalık, içsel güçle yeniden ayağa kalkma, parasal fırsatların açılması, İlişkilerde şifa, kariyerde sıçrama, yaşam enerjisinde yenilenme, ruh, zihin uyumu, şans kapılarının ardı ardına açılması. Temaları devrede. Özellikle ayın Koç terazi ekseni boyunca yaptığı açıların her biri, senin duygusal alanını bir tonda değil, üç ayrı frekansta çalıştırıyor. İçsel savaş, içsel netlik. İsteklerin belirginleşmesi, cesaretin artması. Harekete geçme, sonuçların gözle görünür hale gelmesi. Bu hafta evren sana yalnızca enerji sunmuyor. Bir yandan da hazırsan rehberlik ediyorum diyor. İş kariyer yükseliş kapısı, otoriteyle temas, fırsat çarpması. Bu hafta kariyer alanında yoğun bir hareketlilik var. Gökyüzü, iş hayatında taşların yerinden oynayacağını gösteriyor. Güneş, Mars üçgeni, liderlik yeteneğinin parlaması. Bu açı sayesinde cesaret artıyor. Fikirlerin kabul görüyor. Birçok alanda öncülük yapıyorsun. Yüksek bir performans sergiliyorsun. Bu üçgen, bir projeye damganı vur enerjisi taşıyor. Merkür Retrosu'nun gölge evresi, geri dönen dosyalar. Unutulmuş, beklemeye alınmış, ertelenmiş işler yeniden gündeme geliyor. Geçmişte olmadı dediğin bir iş kapısı bu hafta ani şekilde açılabilir. Mars, Chiron kavuşumu, yarayı güce çevirme. İş yerinde bir tartışma, bir kırılma, bir yanlış anlama, bir gerilim yaşandıysa bu hafta bunlar kıymetli bir iyileşme fırsatına dönüşüyor. Yıprandığın yer güçlenecek diyor evren. Üstlerle görüşmeler, etkileyici sunum enerjisi. Koç burçları bu hafta toplantılarda etkileyici konuşmalar yapabilir. Yöneticilerden takdir görebilir. Sorumluluk alanı genişleyebilir. Hafta ortası ve sonu kariyer açısından altın günler. Para zenginlik, Jüpiter'in refah kapısı açılıyor. Bu haftanın en güçlü temasından biri, parasal büyüme. Jüpiter toprak üçgeni, gerçekleşen refah. Bu açı parasal olarak kazanç artışı, gelir çeşitliliği, iş değişimiyle maaş yükselişi, fırsat yatırımları, beklenmedik para akışı vaat ediyor. Enerji göstergesi. Bu hafta Koç burçlarının para alanında şans seviyeleri %85'e kadar yükseliyor. Beklenmedik gelir ihtimali. Gökyüzünde sürpriz kazanç açıları çalışıyor. Bu sürpriz, bir ödeme, bir geri iade, bir komisyon, geçmiş bir borcun kapanması şeklinde olabilir. Yatırım tavrı, cesur ama bilge. Koç burcu bu hafta yatırım konusunda bilinçli risk alıyor. Bu risk geçmiş haftalara göre daha kontrollü. Özellikle altın, gayrimenkul, Uzun vadeli yatırım fikirleri bu hafta destekleniyor. Aşk ve ilişkiler bu hafta kaderin kapısı çalıyor. Aşk alanında bu hafta çok derin, çok güçlü, çok kaderli bir enerji akışı var. Mars, Chiron etkisi, kırgınlığın şifası. Eğer ilişkinde uzaklaşma, yanlış anlaşılma, içe çekilme, iletişimde tıkanıklık yaşandıysa bu hafta o tıkanıklıklar çözülüyor. Aşk alanında geçmişte canını acıtan bir şey artık gücüne hizmet edecek. Ayın açılarının etkisi, duygusal dönüşüm. Ay, Koç terazi ekseninde ilişki evini aktif hale getiriyor. Bu, duyguları artırır, bağları güçlendirir, yakınlaşmayı destekler, konuşmaları derinleştirir. Bekarlar için kadersel tanışmalar. Bu hafta aşk kapısı tesadüf değil, kader frekansında açılıyor. Yeni biri karşına çıkarsa, ruh eşin olabilir. Uzun vadeli bir bağ kurulabilir. Ciddi ilişki temeli atılabilir. İlişkisi olanlar için derin bağlanma döngüsü. Sevgilin veya eşinle aranda güven artışı, anlayış, duygusal yakınlaşma, fiziksel çekim, tutku yükselmesi görünüyor. Hatta bazı koç burçları gelecek planlarını bu hafta konuşabilir. Sağlık enerjinin toparlanması ve bedensel şifa. Bu hafta sağlık teması, bağışıklık güçlenmesi, hormonal denge, uyku düzeninin iyileşmesi, sinir sisteminin rahatlaması, bedenin temizlenmesi gibi pozitif yönlerde ilerliyor. Mars'ın enerjisi artmış durumda olduğundan spor yaparken aşırı yüklenmemeye dikkat edin. Kas, eklem hassasiyetleri görülebilir. Hafta sonunda ise ayın iyileştirici etkisiyle beden hafifliyor. Yaşam, ruhsal enerjiler, bilinç açılışı, farkındalık sıçraması. Bu hafta ruhsal alanda sezgiler güçleniyor. İçsel rehberlik netleşiyor. Rüyalar mesaj taşıyor. Evrenle bağlantı artıyor. Ruhsal dönüşüm hızlanıyor. Kendinizle barışacağınız, iç gücünüzü hatırlayacağınız bir haftadasınız. Evren, kendi yolunu aydınlatan sensin diyor. Haftanın şanslı işaretleri o fırsatlar. Bu hafta Koç burcu için şans sembolleri, ateş elementi objeleri, altın ve kırmızı renk, kuzey yönü, üçgen sembolü, 18-20 Aralık tarihleri, bir telefon görüşmesi, yeni bir karar, cesur bir eylem, gece vakti gelen bir iç ses. Bu işaretlerden biri bile karşınıza çıkarsa, evren sizinle iletişim kuruyor demektir. Sevgili Koç burcu, 15-21 Aralık haftası senin için yükseliş, şifa, zenginlik, fırsat, derin aşk, güçlenen kariyer, iyileşen sağlık ve ruhsal aydınlanma haftası. Bu hafta attığın hiçbir adım küçük değil. Bu hafta aldığın hiçbir karar önemsiz değil. Bu hafta yaşanan hiçbir şey tesadüf değil. Evren senin için yolu açıyor. Sen yürüdükçe genişleyecek bir yol. Ve bu haftanın başlığı tek cümle. Küllerimden değil, seçimlerimden doğuyorum. Sen güçlüsün. Sen görünürsün. Sen bu haftanın kazananısın.